Arkadaşlar kara kalem çalışması yapacağız. Önce güzel bir resim açalım. Evet, resmimizi açtık. Birinci amacımız bu. Hemen background'umuzu layer'e döndürüyoruz. Ve layer'imizi siyah beyaza çeviriyoruz. Siyah beyaza çevirmenin en güzel yolu nedir? Söyleyelim. Efendim? Ya da ya da değil mi arkadaşlar? Ctrl Shift U. Okey? Yaptık mı? Ve hemen resmimizi duplicate layer yapıp ya da Ctrl J'ye basıp layer'ı çoğalttık mı arkadaşlar? İkinci layer. Yaptık. Tamam arkadaşlar. Resmimizi adjustment, evet, invert yapıyoruz. Tamam arkadaşlar, resmimizi invertledik mi? Evet, buradan blending kısmından color dodge seçiyorum buradan. Bakın buradan blending kısmı var. Resmin üzerindeki buradaki sağ tıklayın. Değil, özür dilerim. Şuradan. Şurayı gördük mü? Color dodge seçiyorum. Hiçbir resim yok gibi geliyor. Gördünüz mü? Evet. Filter, Blur, Gaussian Blur. Ve yaklaşık olarak dört gibi bir değer ayarlıyorum. Arkadaşlar kara kalem çalışması hazırdır.
İşte bu çok iyi hocam.
Peki, tamam. Baştan yapalım ama
Yavaş yavaş.
evet, tamam. Başka bir hatamızı gösterelim hem de aynı zamanda. Aynı resmi açıyorum. Birinci hamlemizi ne yaptık? Resmi açtık. Layer'e döndürdük. Hatamız şu. İkinci layer'e döndürdüğümüzde duplicate layer ediyoruz. Bunu siyah beyaza çevirdiğimizde alttaki resim ne arkadaşlar? Alttaki resim ne? Siyah beyaz değil mi arkadaşlar? Özür diliyorum. Renkli değil mi? Bakın buradaki resmimiz. Doğru mu? Güzel. Image. Ne yapıyorduk resmimizi hemen? Söyleyin. Invert diyoruz. Ters diyoruz. Sonra ne yapıyoruz burayı? Color dodge. Bakın resim ne oldu? Alttaki resim geldi. Renkli geldi. Filter. Blur. Hayır, hatayı göstereyim ondan sonra. Bakın ne oldu? Renkli oldu ama değil mi? Hemen kolay. Bu resme gelin. Alttaki layer'e gelin. Image. Adjustment. Ne seçiyoruz? Siyah renkliye çevirdiğimiz zaman ne yaptı? Düzeldi mi?
Hocam invert'i nereden yapıyoruz? İmajdan mı editten?
Ctrl Shift U.
Ya yine olmadı.
Özür diliyorum. Ctrl U.
Kontrol O.
I. Evet.
Hocam invert'ten sonra ne yapıyorduk?
Evet. Değerli arkadaşlarım, siz de değişik uygulamalarla bunu